Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis nefis un kurabiyeleri yapacağız. Pastanelerde satılan un kurabiyelerinden hiçbir farkı yok. Hatta bana göre evde yapılan un kurabiyeleri daha temiz ve daha sağlıklı. İsterseniz şimdi malzemelerine geçelim. üç su bardağı nişasta, bir su bardağı un, bir su bardağı pudra şekeri, bir adet yumurta, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir çay bardağı sıvı yağ ama e, bir parmaktan az olsun, iki yemek kaşığı kakao, bir paket e, yüz elli gram margarin. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi isterseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oda sıcaklığında beklemiş olan margarinimizi boşaltalım. Şimdi yağımızı boşaltıyoruz. Bir adet yumurtamızı katalım. Şimdi pudra şekerimizi katıyoruz. Şimdi bir su bardağı unumuz. Biraz toparlayacağız bunları. Kaşığı çıkartayım. Hepsini yoğuruyoruz.
Sevdim bu işi.
Evet arkadaşlar, şimdi vanilya ve kabartma tozumuzu döküyoruz. Nişastamızı döktükten sonra hamurumuzu yoğuracağız. Böylece toparlanmış olacak. Yavaş yavaş yapalım. Evet arkadaşlar, tepsimizi yağlamamıza gerek yok. E, cevizden biraz e, büyük yumaklar elde edeceğiz şimdi. Şöyle.
Evet arkadaşlar, ben yarısını sade, yarısını kakaolu yapacağım. Bir yemek kaşığı kakao yeterli. İki yemek kaşığı demiştim ama bir yemek kaşığı yeterli. Biraz yağ e, döküyoruz. Hamurum. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi de tekrardan alalım yumağımızı. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimize şekil vermemiz bitti. Şimdi önceden ısıtılmış olan fırınımıza götürelim. Evet arkadaşlar, yüz elli derecede on beş yirmi dakika kalsa yeterli kurabiyelerimiz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Çok güzel oldular. Şu an yemek için kendimi zor tutuyorum. Bir tane göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Tazeliğini, mis gibi oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yeni tarifler ile görüşmek üzere.